Herkese selam arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Bu videoda takım o kadar tilt etti ki sakin kalmam imkansızdı. Videoyu sonuna kadar izledikten sonra takım hakkındaki yorumlarınızı çok merak ediyorum. Yorumlar kısmında buluşalım. Ayrıca videolarım hoşunuza gidiyorsa beğenip abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. A.
Yeter. Ultim hazır.
Göster gücünü Pofu.
Dolduruyorum.
Sıra sende. Şaşkın hedef buldu. Aleyup.
Bir düşman kaldı.
Oh. Tamam, geri çıkın, ultim var.
Ölme vakti.
Ölme vakti.
Patlat şurayı Pofu.
Ya geri çıkın diyorum. Heaven var.
Spike yerleştirildi.
Şaşkın uçuyor. Birini bulduk.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya takıma git gitmeyin diyorum. Ölüyorlar. İyi bakalım, böyle deneyelim. Bir yer. Aa, bunlar yine. A'da ne buluyorlar anlamıyorum. Adamlarda tuzakçı da yok aslında. Birisi lurklese, arkalasa. Tamam, oynasın o. Ben bekle, ben sonra açacağım.
Sıra sende. Şaşkın hedef buldu.
Gekko neredesin ya?
Kanka. Yine atamadım ultiyi.
Spike yerleştirildi.
Yine gitti ulti boş. Boş round gitti yine. Ulti atabilirdim. Takım dinlemiyor ki ama bekle diyorum, gidiyor pikliyor. Ultisi bittikten sonra ben ulti basacaktım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya bu Heaven'daki kim? Ben sana bekle diyorum. Niye pikliyorsun ki? Ondan sonra bir de bana diyorsun Gekko diye. Adam ulti atmış.
Abla neyi bekleyeceğim gözünü seveyim ya. Ne ultisi bahsediyorsun sen?
Ya Gekko'yum, ultim var, körüm var.
Şuradayım ben, şuradayım ben.
Skill'lerle oynayacaksın. Skill'lerle
Şuradayım ben, şurada.
Gitsene B'ye.
oynayacaksın.
Yürüyor muyum sence?
Ha, git B'ye git B'ye.
Boş boş pikliyorsun.
B'ye git.
Skill'lerle oynasana.
Lan pikledim mi ben? Aptal sen amına koyayım ya.
Ha, piklemeyip mi öldün?
Am
Tamam sus ya. Muteledim. Sus. Devam. Sıfır jet devam et.
Gekko kalkan al, kalkan al. Gekko. Geri.
Boş boş oyun oynuyor ya.
Şaşkın hazır.
Ya nereye gitsem tersine git.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
<clears throat> Ben de oynamıyorum. Takıma göre, kafama göre oynayacağım ya. Açılacağım.
Geçti geçti.
Jet'i izleyin. <laughs> Jet'i izleyin Jet'i.
Kanka main'i salma ya. Main'i salma.
Ayakta kalan son oyuncu.
Of.
Bir düşman kaldı.
Enti.
Uç bakalım.
Spike ortada düştü. Kalan son oyun.
Yok o adam Spike'ı da aldı Spike'ı. Alo.
Ya ne yapayım? Önümde slow var.
Abi koyayım.
Bir sus be. Önümde slow var. Nasıl pikleyeyim? Bilip bilmeden konuşuyorlar ya. Hepsine mute valla. Dayanamam bunlara. Bunlara bir de laf mı anlatacağım? Overpeek atıp ölüyor.
Tek tabanca.
Bu kadar be.
Pikleyeceğim demiyorsun. Hiçbir şey yapmıyorsun. Önümde slow var. Kendi kafana göre pikleyip ölüyorsun.
Teçhizat lazım.
Boş boş laf atıyorsun. Boşsunuz. Muteledim hepinizi. Umurumda da değil. Pikleyeceğim ben de. Adama diyorum ki skill'i bekle diyorum. Boş boş ölüyorsunuz ya. Ben bunlara Gekko alan kafamı seveyim. Niye takım oyunu yaptıysam entry kilitleyeceksin abi herhal. Bunlar bundan anlıyor. beş entry oynayacaksın.
Pofuduk tarlası.
Gözlerini
Göster gücünü ufaklık. Torba yakalandı.
Spike yerleştirildi.
Şaşkın uçuyor.
Bir düşman kaldı. A'da düşman
A'ya gelecekler, izle. A'ya gelecek, tek yiyecek birisi.
Çekilin yolumdan.
Olmadı.
Göster gücünü pofu.
Flash atacak. Flash atacaklar.
Otur aşağı.
Spike A'da düştü.
Sıra sende.
Bir düşman kaldı. Kör ahmaklar.
Filme bulaşmayacağım.
Acaba bu sefer hangi silahı alsam? Takımı mutelede huzur geldi ya. Huzur artı yüz puan. Lan yoksa arkamdan mı geliyor?
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Paranoyak oldum.
Spike yerleştirildi.
Şaşkın hazır. Şurada biri. Oye! Canavar geliyor.
Bir düşman kaldı.
Bunları aslında win aldırmayacağım da. Ya çok çok biliyormuş gibi, gibi bir de laf atıyorlar.
Güzel.
Bir düşman kaldı.
<laughs> Gülüyor.
Spike ortada düştü.
<laughs>
Hele beni yakalamayı bir denesinler.
Gözlükte hile var. sekiz dört. Bunlarla saldırı yapabileceğiz mi şimdi? iki entry. iki entry var. Bakalım. Jett'ten bir şey beklemiyorum ben zaten. Jett Love. Reyna ile belki bir şeyler yapabiliriz. Tuzakçıları yok ya. Ben B'ye sızarım. Takımlı oynamama gerek yok. Sızacak yerler var.
Düştü.
Uç bakalım. Şaşkın hedef buldu.
<laughs> Öyle kaçarsın da. E iki B miydi? Körü de alamadık. Körsüz kaldık.
Kankuş kuruyor. Spike yerinde. Teşekkürler kankuş.
Bir düşman kaldı.
İşte buradasın.
Heaven'da. Kaçarak kendini hemen ee, deliye vurdu. Topuklarına vura vura kaçtı.
Merak etmeyin çocuklar. Sadece birazcık acı.
Dolduruyorum.
Ya bugün bütün e, gün pozitif kaydaydım zaten. Hep yirmi yirmi beş vurdum ama dört tane lose streak'im var. Bahtım yok ki benim. Ben rank kasmıyorum, o yüzden öyle eğlencesine oynuyorum. Kasamıyorum yani. Ne kadar vursam da, dedinsem de winleyemiyorum.
Gel buraya.
Dönelim, dön, girme. Mid'e smoke atar mısın?
Dolduruyorum.
Ver kurdurayım.
Spike düştü.
Spike bende. Kankuş Spike'ı kuracak. Spike birini buldu.
Bir düşman kaldı.
Ay buna bir bıçak vardı. Buna bir bıçak giderdi ya. Ekranın tümünü kaplıyor ya. Onu unuttum. Yakınlaşsam görür diye düşündüm. Hemen vurdum. O kesin buz üstünde ya.
Gizlice bakmak yok.
Aa gitmiş. Ay şimdi gidiyor. Şöyle vurabilir miyim? Aa! Önünde Clove, önünde, önünde market. Tamam B boştur. B'ye girelim. Gel B boş.
Uç bakalım. Şaşkın hedef buldu. Pofuduk tarlası. Buradayım, korkma.
yedi, yedi saniye dayanırım herhalde ya. Bir tane daha kör atacağım.
Kusura bakmayın.
Bu maçı kazanırsam tekrar diyeyim. Ne yapalım? Orba alacağım, A'ya ulti atayım gelin. Reyna sen e, körlerini sayda at. Ama Reyna'mızın oynadığı yere bak ya. Girme sayda, girme.
Sis atıyorum.
Spike'ı almış. Spike'ı almış. Ya bununla geldi şimdi. Sayda oyna. Oynayamazsın ki, yavaş oynayacaksın.
Spike ortada düştü.
Ben çorba alayım her ihtimale karşı.
Şaşkın hazır. Zor. Günlerini göster. Şaşkın uçuyor.
Nasıl görmüyor? Kuş nasıl şey nasıl görmedi kör? <laughs> İkisi de şortta. on beş saniye kaldı. Allah için oynayın şuraya.
Ayakta kalan son oyuncu. Son on saniye.
Aa. Aa.
Ne yapacaklarını kestirmeye çalışırken kafayı yakmayın ha.
Ya kesin trollüyorlar ya. Ben win almayayım diye. Muteledim ya bunları. Kilo oynayalım. Böyle yapıyorlar, yediremiyorlar. Yediremiyorlar, trollüyorlar. Gelin ulti atacağım diyorum. Sayda gelmiyorlar. Kendi kendime oynayacağım. İki el kaldı zaten ya.
Andale.
İki el vururum adam. Takımı baitleyelim. Bak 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 Spike'da bak ne yapıyor bak. Bak ne yapıyor bak bak.
Spike ortada düştü.
Allah'ım sabır ya sabır ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Gekko. Ben dedim şu Spike'ı almam lazım. Ya rakiple savaşıyorum yetmiyor, bir de takımdakilerle uğraşıyorum ya.
Ya ama aslında bu kadar çatışmadan halledemez miyim?
Aa, Clove aldı. Clove da mı troll? Jett troll de.
Aptal Radyant.
Jett bir mid'e çıksana öl ya.
Bir düşman kaldı.
Sağ ol minik adam.
Tek tabanca.
Övünmek gibi olmasın da kişiydim farkındaysanız.
Bir el daha alacağız.
Diyoruz da hadi artık bitirelim.
Jett aldı Spike'ı. Bu el gitti.
Boş boş oturmayı özledim.
Bu el gitti. Jett aldı Spike'ı. Kurmayacak. Adam vurmaya çalışacağız. O aim'i yetmeyince, oynayamayınca böyle yapıyor işte. Sonra kendini şey diye kandırıyor. Ben trolledim ya o. Sen zaten oynayamıyorsun ki, trollemedin yani.
<laughs>
Zaten oynamayı bilmiyorsun. Bir de kendine trollüyorum ayağına atıyor ya.
Ha, şu adamları vurun da kazanalım ya. Reyna hadi. Bu Jett'in e, skin'i var mı? Skin'i de yok. Muhtemelen kendi hesabı da değil. Trole girmiş. Alarm botu atacağım mı Jett'e? Hiç uğraşacağım yani. Normalde uğraşmam da.
A'da düşman görüldü.
Hayatları ne anlamsız.
Clove aldı. İyi, Clove, e, Clove oynuyor ya.
Bari bana versinler.
Clove bana at. Aferin. Adamını biliyor.
Bonkör birileri var mı?
Adamını biliyor. Kimin win almaya oynadığını biliyor. Reyna'yı atalım. Reyna da oynuyor. Son ana kadar bekleyeceğim. Hatta şey yapalım.
Şaşkın hazır.
Bizim adamı koruyamadım ya.
Dolduruyorum.
Bir canım var. Reyna sızdı. Reyna'yı bekleyelim.
Spike ortada düştü. Ne görecekler ki? Ayakta kalan son oyuncu.
Nasıl alıyor ya? Nasıl alıyor? Nasıl sürekli o alabiliyor? Ben de yürüyorum. Bu el de gitti. Çekmeyeyim ben. Hiç çekmeyeceğim. Diğer el alabilirsem alacağım. Son tur zaten. Alıyor Spike'ı, sövmeyeceğim ya.
B'de düşman.
Kapa çeneni.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Ayakta kalan son oyuncu.
Son şans. Ultim de var. Spike de bende. Trolleyemeyecek. Spike'ı aldım. Genelde buradan pikliyorlar. Onları vurabiliriz. Peki bir versus dört. Tek başımayım.
Son otuz saniye. Ayakta kalan son oyuncu.
Riot'tan bir tane yetkili izliyorsa direkt canlı bana atsın Jett'e ya.
İyi miyiz?
Oyun başından beri trollüyor. Hadi savunmayı yaparız belki ama saldırıda Spike'ı almamız lazım. Rakibe karşı oynuyoruz, bir de takımdakine de karşı oynuyoruz ya. Phantom alacağım buraya. Ya Reyna sen de başlama ya. Çık.
Ne yapacağımızı biliyorum.
Jett trollüyor zaten, bir de Reyna başlayacak başıma.
Şurada biri var.
Duyamıyorum ki adam.
Spike yerleştirildi. B'de birden fazla düşman.
Ah yetmiş.
Son sayı.
Spike'ı aldım.
Peki mı?
Yo yo G G değil, Spike bende. Jett alamadım. Oynamayı beceremediğinden değil. Bana gıcık kaptı. Ee, haksız bir de. Haksız yere. Takım da ona haksız dedi ya.
Bakalım ne olacak?
Sonra bana taraf aldı, o yüzden trollüyor. Söyledim diye. Merak eden zaten oyunun başını izler.
Bir düşman kaldı.
Ve işin bitti.
O da da B boş. <laughs> Ya Clove da A F K kalmış. Ya nasıl bir takımdayız ya?
Taraf değiştiriliyor.
Nasıl bir takımdayız? Berabere verebilsek vereceğim ya.
Uzatma.
A F K var, troll var. İki kişi oynuyoruz şu an oyunu. İki kişi. Chamber'la ben oynuyoruz şu an. Yok pardon, üç kişi. Üç kişiyiz. Reyna, ben, Chamber.
Tip, tipine bak ya. Tip, tipine bak. Şu biri A F K, biri troll.
Ayakta kalan son oyuncu.
Reportluyorum ki. Sabahtan beri reportluyorum. Zaten skin'i de yok. Battle Pass'i varmış. Bir ban yesin de o da gitsin. Hiçbir skin yok. Bıçağı da yok. Ne güzel hayat. Helal. Yavaş oynasana.
Spike yerinde.
Ya çekil. Tekim. Aa vurdu. Vurdu, adam vurdu. Teşekkür ederim. Bu maçı da kazanacağız bu arada. Jet'e inat. üç kişiyiz bak. üç kişi. beş versus üç. Hatta beş versus üç bile değil. üç versus yedi atıyoruz şu an. Yok, üç versus altı atıyoruz. Jet de karşıdan. Ses yapıyor yanıma gelip. Beni bloklayacak diye pik de alamıyorum.
Hadi minikler, iş başına.
Şuraya pik almak istiyorum. Bloklar diye pik de alamıyorum. Ama gitti. Oh gitti. yüz yirmi ne? Chamber yüz yirmi vurdum. Gitti mi oyun ya?
Spike yerleştirildi.
Şu turu alsa keşke. Helal helal. Phoenix bir can. üç versus iki.
Gözlerini kapatalım. A'da düşman görüldü.
Sıradaki ışınlayıcı hazır. Bir hediye.
Vur şunu!
Ayakta kalan son oyuncu.
Vur şunu! <laughs> Gitti. Valla on beş on beş yapalım. Berabere vereceğim. Aa, al işte ona gitti.
Son sayı.
Spike ona gitti. Ya Clove niye A F K kaldı onu anlamadım. Clove oynuyordu en azından. Bir buçuk dakika var, adam vurmamız lazım.
İndirdim.
Ha, o da bir can.
Ayakta kalan son oyuncu. Savunucular kazandı.
Yapacak hiçbir şey yok. Oyun başından beri kötüydü zaten. Bekle körümle pikleyelim falan dediğim için, skill'lerle oynayalım dediğim için trollemeye başladı. Yazık ya, kırk sekiz dakikamız gitmiş. Yazık gerçekten. Hadi yani trollemek istiyorsun kendi zamanında mı? Kendi zamanında da üzülmüyor. Ya bir insan niye troller? Var ya şu zamana kadar alarm botu sadece bir kişiye atmıştım. O da çok sinir etmişti. İkinci de bu jet olacak. Bu e, yayın geçmişinden alacağım, klip atacağım.